Değerli yolcularımız, Kaptan Pilotumuz konuşuyor. Bugün sizlerle birlikte tekrardan CubeCraft'ta Egg Wars'tayım. Bugün arkadaşlar üç adet video atma kararı aldım. Öyle baktım canım sıkıldı. Dedim üç tane video atayım. Ee, ek olarak sizlerin yorumlarını da okuyarak bir şeyler yaptım. Ee, yani geliştirmeler yapacağım oyun içerisinde. Umarım sizlere de bunu yansıtabilirim. Şimdi şuradan da bir kazma alacağım ve geri kalanıyla tamamen blok alacağım. Ardından ortaya doğru bu arkadaşımla birlikte koşturacağım. Şimdi bunu buraya, bunu buraya alalım. Ee, şuraya bir F ile bunu alalım. Evet, okey. Bugüne özel arkadaşlar sizden like ve yorum bekliyorum. Bu arada bir büyük ihtimalle Meriç spam yapıyor şu anda telefondan arkadaşlar. Her like Meriç'e bir adet tokat arkadaşlar. Hala yazıyor terbiyesiz adam. Yatağa fırlatıyorum telefonu. Neden? Çünkü e-sporcular telefonlarını ne yaparlar arkadaşlar? E-spor videomuzdan bilirsiniz. CraftRise'e çekmiş olduğumuz yatağa fırlatırlar. Şimdi şuradan hemen altınlarımızı, elmaslarımızı, şeylerimizi toplayalım. Ortaya gelen bir sürü adam var. Hemen ortaya bir domine edelim Erşen Bey'in deyişiyle. Erşen Bey'in öğrencisi olarak e, buradan kendisine <laughs> selamlar, saygılar, hürmetler. E, ortayı domine ediyorum kendisinin deyimiyle. Ortayı çok güzel bir şekilde araklaya araklaya, toplaya toplaya gideceğim ve güzel güzel ciciler giyeceğim kendime. Ardından yumurtaları kıracağım ve kil kasmaya başlayacağım. Şu anda orta benim e, şeyimde sanırım. Sanırım benim orta. Bayağı da güzel itemler topladım. E, yorumlarınızı okuyorum. Yorumlarınızda dediğiniz şeyleri, Discord özel mesajdan attığınız mesajların falan hepsini arkadaşlar, bu arkadaş bizden mi değilmiş? Tamam, ben bir gideyim buradan kardeşim. Sen beni bir sal. Canım kardeşim benim. Teşekkür ederim. Sen beni bir bırak bakalım. Peşimden geliyor mu? Vallahi geliyor. Terbiyesiz adam. Şimdi. Şimdi ben sana... Hop. Kardeşim dokunamadın. Ne oldu ya? Elin kolun bozuldu herhalde ya. Hey, şşt, lan. Allah. Nereden kaçacağım? Yolum nerede? Şurada. Hop, koşturalım koşturalım. Geldiğim yöne doğru. Çok güzel be. Çok güzel yaptım be. Benim yatağım neresi? Neresi? Benim yatağım burasıydı değil mi? Ben bur buralı mıydım ben? Abi ben nereli olduğumu unuttum. Abi umarım yanlış yere gitmiyorumdur. <laughs> Yanlış yere gitmiyorumdur umarım. Bilmiyorum. <laughs> Şu an o kadar emin değilim ki. Hani e, neredeyim bilmiyorum. Gerçekten arkadaşlar. Şaka maka yapmıyorum. Şu an benim base'im mi burası değil mi? Hiçbir bilgim yok. Merhaba. Siz bizden misiniz? Abi ben ne, hangi takımım ben? Bir S yazayım. Ben mavi takımım. Galiba. Bu Abi ben <laughs> evet, o kadar oyna sen gel ortayı domine et, topla, her şeyi yap. Hangi takımdan olduğunu unut. Çok güzel. Şimdi şuradan bir kaçacağım ben. Şöyle bir canımı doldurayım da biraz şeyimiz olsun. Ben ölmem daha herhalde diye düşünüyorum. Şunu şöyle alalım, bunu böyle alalım. Bunu buraya alalım, fıt fıt yapalım. Şunu buraya koyalım. Ee, teşekkürler. Evet, okey. Hiçbir sıkıntı yaşamayacağız diye düşünüyorum. Şimdi yay alabilirim aslında ya. on tane elmasım var. Alabiliyoruz değil mi bir tane yay? Evet, alıyormuş. Bayağı alıyormuşum arkadaşlar. Evet, çok güzel oldu. Çok güzel dayak yedik. Harika oldu. Ee, bir elma daha alalım. E, gel bakalım canım kardeşim. Gel canım kardeşim. Beni düşürmeye mi çalışacaksın sen? Evet, büyük ihtimalle düşürmeye çalışacak. Ama bilmediği bir şey var. Neyimiz var bizim arkadaşlar? Benim şöyle ibretlik bir Ee, bridge'im var. Ee, şey bridge. Pataküte bridge diyorum ben buna. Şimdi arkadaşım üstünden atlayalım. Bir arkasından kaçalım bu arkadaşın. Çünkü bu arkadaş tehlikeli bir arkadaşa benziyor. Hiç uğraşmayalım kendisiyle. Diğer arkadaşım da kaçtı. Gel kankam benim. Gel gel gel, kaçalım ortaya. Kaçalım aşkım. <laughs> Çok korktum aşkım. Öleceğiz diye çok korktum. Gel artık seninle biz kader ortağıyız. Biz seninle ee, sevgili olalım. Gel. Sevolak yazayım bir de. Tamam, çok iyi arkadaşlar. E-sporcular oyunda e, yapması gereken hareketlerden tabii ki de değil, şaka yapıyorum. Düşünsenize benden değilmiş aslında, düşmanımmış. Merhaba. Tekrardan hatırlatalım bu arada arkadaşlar. E, Discord'da da şu anda aktif bir çekilişimiz sürüyor. Al kankam, al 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 al. Al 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 al. Al al al. Al bunu da al kankam. Giy onları, giy onları. Ka- sana kalp, sana kalp, mucuk mucuk, öpücük öpücük. Bol bol. Bu arada oyunda Türkler var galiba. Evet, Türkleri elemişler. Turuncular Türk'e dediler çünkü. Ee, gitmiş ama. Elemişler abi. Şimdi benim base'e dönüp bir yemek almam lazım. Yemeğim yok. Ee, midi domine ettik okey ama ee, sıkıntılar büyük arkadaşlar. Ben ölürsem bir daha doğamayacağım. Çünkü yumurtamı kırdılar. Biraz önce ben neredeyim muhabbetine yumurtam gitti. Çok üzüldüm. Ee, yani böyle bir durumda Erşen Bey ne yapıyor arkadaşlar? Sinirleniyor ve intikam için ee, <laughs> şaka yapıyor bu arada. Şey vardı ya, neydi? Bir tane film vardı öyle. Adam intikam için dağ taşı, uçan kuşu vuruyordu ya. Neyi film? Hangi filmdi o ya? Dağ taşı, uçan kuşu, her şeyi vuruyordu adam ya. Onun gibi oluyor Erşen Bey. Vallahi ben bunu gerçek yani gördüm. Gel, kendi gözlerimle gördüm. Ee, baya baya patır kütür. Abi ne aldım ben? Golden Carrot. Ne işime yarayacak Golden Carrot ya? <laughs> Neyse şunu şuraya alacağım. Ee, benim de almam gereken bir şey var mı? Bunu alacağım. Bir yay alacağım kendime. Çok güzel punch bir alalım. Bir sürü de ok alacağım. Ya ben artık ee, şey oynayacağım arkadaşlar. Ee, ne diyorlardı buna? Erşen Bey ne diyorlar? At mı diyorlardı? At, at gibi mi oynamak deniliyordu? At gibi oynayacağım arkadaşlar. Çünkü ben Erşen Bey'den, ee, Erşen dayıdan bir sürü ders aldım. <laughs> Ya o kadar bir oyun oynadık ki, video çektik ki. Ben çok ders aldım. Hepsini de tekrar tekrar izledim. Bayağı susmadım bu içerikte. Farkında mısınız arkadaşlar? Pat küt konuştum. Neyse. Şimdi ee, bunu da güçlendireyim. Alabiliyor muyum? Hayır, alamıyorum. Elmasım var. Ee, benim neyim eksik? Hiçbir şeyim eksik değil abi. Şükür. Çok güzel. Şimdi. Şimdi şuradaki arkadaşa bir okumuzu atalım. Bayağı vurdum ya. Abi çok kötü. Şöyle atsam vurur muyum? Yok, yetişmiyor. Biraz ortaya doğru. Oh, ı, blok bakı. Biraz ortaya doğru koşalım.
Altın elma aslında daha fazla alırım ya. Daha fazla alayım altın elma, daha garanti olsun arkadaşlar, değil mi? Şimdi diyorsunuz Eggwars Pro'ları diyor ki kardeşim alo altın elma sana ya diyorsunuz ama hemen ne oldu duydum. Ee, hemen altın elma bir dakika. Enişte ne kadar abi? Abi sen bana enişte de verme. Tamam veremedi. Ee, bir dakika diamond şeyi neresi buranın? Hemen diamond açalım. Valla Eşo dayı olmasa diamond diamond jeneratör jeneratör biz yabancısıyız arkadaşlar <laughs> buranın. Biz Eggwars'çı değiliz. Anında burada jeneratör. Açalım abi seni. Gel bakalım. Bunu mı açıyoruz? Aynen açtım. Kaç para verdik? Çok para verdik ya. Evet bekleyeceğiz burada. Ee, bana bir enişte elma versin. Hani zor durumda kalırım. üç kişi beş kişi on kişi dalarlar, bir şeyler olur. Kill almak istiyorum. Ama çok oyuncu da var. Ee, şey de var. Abi gerçekten mi? iki tanecik mi? iki tane, üç tane, beş tane oldu. beş tane daha lazım bize. Ee, altınım var mı? Yok. Hemen şuradan da altın alayım. beş tane gelir buradan. yedi tane geliyormuş. Bir de altın sınırlaması var galiba, değil mi? Hemen bunun yorumlarda da belirtirseniz sevinirim. Bilmiyorum çünkü. Hani e, bekletiyorum beş tane oluyor. Yani bayağı bekletiyorum beş tane oluyor. Ama burada dört tane oluyor. Bilmiyorum. E, sanırım iki dörtlü girdiğim için. yedi tane oluyor. Özür dilerim. Ne dördü ya? Bakayım kaç tane elmasımız oldu? yedi. Ne istiyorduk biz? Ben ne alacağımı da unuttum abi. Konuşa konuşa o kadar konuşup o kadar çene yaptım ki. Ne enişte alacaktım değil mi? Aynen on tane elması enişte alacağım. Bu ne? Kek. Bu ne? Süt. Ee, aa. Aa, T N T. T N T bana vuruyor mu? Eşo dayının videodan vurmadığını hatırlıyorum ve alıyorum. Ee, biliyorsunuz çok güzel bir taktik var. Şöyle böyle, şöyle böyle yalnız. Böyle bir yere gidip hadi yani şöyle olsun. Şuraları kapatıp T N T ile adamı öldürdüğü bir videosu vardı. Gerçekten onu. Bu video bayağı şey oldu. Benim videodan çıktı yani. Ben kendimden falan bahsetmiyorum. Bütün e, video boyunca <laughs> şeyden <laughs> bayağı farklı yani. Şey oldu. O kanala atalım bence bu videoyu. Ben konuşayım. Bence bu videoyu o kanala gönderelim. Evet, şimdi ortada bir kavgalar mevzular dönüyor. Ee, en iyi setten en iyi set miyim ben acaba ya şu an onu düşünüyorum. Ey şş, benim arkadaşım bırak. Beni sinirlendirme. Ey kendine gel kendine. İyi misin? İyi misin kardeşim, iyi misin kardeşim? <laughs> Kardeşim iyi misin kardeşim? İyi galiba. Şunu bir indirelim aşağıya. Şöyle fırlatsam vurur muyum? Yok abi, bizde okçuluk yok. Yakın mesafe. Eğer bir sekiz olsaydı vururdum belki ama buranın bir okçuluğu bir farklı. Oklar bir sağlı sollu gidiyor diye biliyorum. Şimdi ortada bir kardeşimiz var mı? Bu, sen bizden misin? Sen bizdensin. İyi güzel. O iyi tam toplamış aslında. <clears throat> Hayır ya, bu bizden değil. Aha balta balta alsaydım keşke ben de. Aa arkadaşın yanına gitti. Hemen bir tane T N T koyalım. Biraz agresif oynayalım. Buradaki elmasları çalayım.
Gel bakalım buraya ya. Nereye gidiyorsun kankacığım? Alo, hey, gel gel gel. Bir tane daha vurursam çok güzel olacak. Hop, arkamda adam var. Şöyle bir kaçacağım. Bir tane T N T bırakacağım. Peşimi bıraksınlar. Hoppala. Şimdi şuradan da şöyle kaçacağım. yirmi dokuz bloğum kaldı. Gel yardım et. Alo kanki yardım et. Hey. Okey, çok güzel. Şimdi şöyle şunu alayım. yedi tane elmasım var. Gördüm. Çok güzel. Burada bir setsiz bir kankam var. Hey gel buraya gel. Nereye gidiyorsun? Aa, dönüyoruz abi. Deli danalar gibi döndürüyor bizi. Abi çok ilginç. Yoldayken vurdum düşmedi. Yoldayken bu hile mi acaba bu? Öyle bir şey var mı? Olabilir mi? İmkan mümkünatı. Arkadaşlar bilen e, yetkili arkadaşlarımız cevaplarsa sevinirim. Videoları artık böyle enerjik çekeceğim ya arkadaşlar. Ben böyle istiyorum. Siz ne diyorsunuz? Bunu da yorumlara yazın. Her şeyi yorumlara yazdırıyorum size ama kusura da bakmayın. Yorumlara yazın arkadaşlar. Bu e, zümrüt hiç görmedim ben oyunda. Hadi düş. Düştü. Çok iyi. Sen de düş. Piu. Düştü. Çok güzel. Şimdi e, rakip takımlara aslında gidilebilir mi? İki kişi mi kalmış bunlar? Kaç kişiler? Ya giderim. Korkan korkmam. E, bak korkudan konuşamadım ama olsun. Ben korkmuyorum. Merhaba. Merhaba kardeş. Nasılsın? Direkt ben senin yatağını kırayım ya. Hiç seninle uğraşmayayım. Ben senin direkt yatak yalnız. Hani egg de değil abi. Egg yok ki bu adamın. Öyle kafa mafa yok kardeş. Biz biz ee, şeyiz abi. Biz dostluk yok abi. Bizde kesme var sadece. Başka hiçbir şey yok. İyi, burada elmas da büyütmüşler. Güzel, çok iyi. Burada başka neyimiz var? Bunu alabiliyoruz. otuz iki elması. Okey abi, otuz ikiye kasarım bence. Şimdi bunun kankisi vardı. Nereye gitti? Yok oldu abi. Neyse, şuradaki demirlerden bir yemek alalım. Ee, yemek almayayım aslında. Blok alayım. Obsidian'ımız var. Ne yapacağız Obsidian'ı? Şimdi şöyle hemen pıt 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 pıt. Şey yapalım. Hop, burası boşluk mu değilmiş. Koşturalım koşturalım. Ortaya doğru gidelim. Bir ortayı bir, bir daha bir domine edelim. Hop şöyle. Kill alamadık bu elde. Yani arkadaşlar yok yani. Kill yok. Olmadı. Oldu da ben mi almadım? Değil mi? V S döndü sadece. Evet, şöyle bakıyorum. Ya tavsiyelerinize gerçekten açığım. Ee, Egg Wars'la ilgili herhangi bir iddiam yok. Hani demiyorum. Aa, ben en iyisiyim ya. Ben, o, ha, ben var ya girdim oyuna herkesi döverim demiyorum. Ee, çünkü çok iddialı da değilim. Ee, bilmediğim çok şey var gerçekten. Mesela ee, şey var arkadaşlar, biliyorsunuzdur Kadir. Ee, Eşodayı'nın, yine geldik Eşodayı'nın ekibi. Kadir'i biliyorsunuzdur. Allah, bunlar çok tehlikeli geliyor ve arkamda dolu. Salın beni, salın beni. Ey, çok güzel.
Çok güzel. At kankam onu. Çok iyi kankam. Çok iyi. Geliyorum geliyorum. Lan ben sen dedim. Ben sen dedim. Bana niye vuruyorsun? Şimdi sarının yatağı yok. Şey yatak diyorum. Hala yatak diyorum ya. Biri benim kafamı vursun arkadaşlar. Her like bana da bir tokat. Şöyle hop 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 çıkalım hemen. Haydi bakalım. Kavga istiyoruz. Fight istiyoruz. Burası sarının alanı değil mi? Aynen. Çok güzel. Aldık bir kill. Şurada yukarıda bir adam vardı sanki ya. Bakalım abi hemen yukarıya da. Burası niye böyle? Sarının şeyi yok. Ee, burası sarının adası. Nereden kırmışlar bunu? Ha, arkadan gelmiş kırmış. Hoppa, ne oluyor burada? Ha şeymiş, shopmuş, tamam. Peki. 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 Hemen şöyle ortaya koşturalım. Hemen şöyle koşalım. Biraz mikrofona uzak kalmışım arkadaşlar, kusura bakmayın. Bu şeyi de yazın abi. Videoları böyle mi çekeyim artık yoksa? Ee, arkadaşlar işte ortaya gidiyorum şu an. Ee, gerçekten videonun başında uyuyan çok fazla insan varmış. Bana bunu bildirdiler. Ee, şimdi kimin yatağı var? Green'in var ve Pembiş'in var. Gel bakalım Pembiş kardeş, nereye gidiyorsun? Öyle el kol sallama. Lütfen rica ediyorum. Hani hepimiz burada anlaşabilecek insanlarız bence. Şimdi benim kaç okum var? otuz beş tane okum var. Çok iyi abi. Al sana T N T. Al sana bombe. Hop, orada bekliyor, orada bekliyor. Gitme. Gitme, adam öldürecek seni. Kardeşim. Adamsın be. Düşmedi. Helal olsun be. Geliyorum. Peşindeyim. Haydi bakalım. Oo, düşüyordum. Riskli hareketler. Bunlar riskli hareketler. Bir daha girmeyeceğim oraya hareketlere. Burası pembe mi? Burası pembe mi? Hemen kıralım yatağını. Burası pembe mi? Değil ama burası kırmızı galiba. Kırmızı galiba burası. Bir de bak bunları öğrenmem lazım. Killerin rengini falan bilmiyorum. Evet, şurası pembe abi. Evet bak bakın arkadaşlar, bu pembedir. Şu pembe, bu kırmızı arkadaşlar. Ne oldu? Bugün e, bunu öğrenmiş olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Bugün de pembe ile kırmızının ayrımlarını arkadaşlar hep birlikte öğrenmiş olduk. Oğlum o nasıl ok? Hop. Bir tane daha vururum ben sana. Düş aşağıya. İyi, fall damage almıştır o. İşimize gelir, işimize gelir. Hadi be. Kardeşimi öldürdüler be. Arkadaşımı öldürdüler benim be. Gitti canım arkadaşım, gitti canım arkadaşım. Hayır! İşte Egg Wars arkadaşlar. İşte Egg Wars. Ya.
Ya olmadı. Yapacak bir şey yok. Evet, bu videoya arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Hani hata yaptığım yerleri söylerseniz, işte ne bileyim e, ne eksikti, ne yapmam gerekirdi, bunları bana belirtirseniz ki yorumlarınızın hepsini okuyorum. E, kalp atıyorum, cevap veriyorum. E, çok iyi olur, çok daha iyi, çok iyi, çok da güzel, iyi olur. E, çünkü kendimi geliştirmek istiyorum bu oyunda. Çünkü soloda oynarım ama dörtlüye, ikiliye, üçlüye geldiğimiz zaman işler değişiyor arkadaşlar. Solodaki oyun, bireysel oyun artık bir takım oyununa dönüyor. Çünkü üç kişi e, kontrollü bir şekilde size saldırdığı zaman biraz şansınız az oluyor. Neyse. Evet, bu da bayağı yol yapıyor buraya. Şimdi ortaya beyaz yünler koyacak arkadaşlar. Böyle bayağı otoyol yapacak galiba buraya arkadaşımız. Neyse. Böyle bakalım, bunlar kapışsınlar. Biz bunları tabii izlemeyeceğiz. Evet, video izlediğiniz için çok kendim göremiyorum ben. Neredeyim ben? Allah Allah. Lobi çekelim. Lobi çekelim efendim. Şu an Tiskayz'ım. Tiskayz. E, nickim de neymiş? Tranquil Rhapsody. Galiba benim o. Evet, neyse. Videomuzun bu artık burada sonuna gel. Artık sus be adam. Videomuzun <laughs> sonuna geldik. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Esen kalın. Hoşça kalın. Bay bay.